Çık şimdi. Beşiktaş'a az önce sıcak haber geldi. Yeni olası çıkış. Ama bundan önce son haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Talisca'dan transfer kararı. Beşiktaş'a büyük müjde. Son dakika spor haberi, bir dönem Beşiktaş'ta forma giyen ve gösterdiği performansla taraftarı mest eden Anderson Talisca hakkında yeni bir gelişme yaşandı. Suudi Arabistan Ligi ekiplerinden Al Nassr'da oynayan Brezilyalı yıldız, geleceğiyle ilgili flash bir karar aldı. İşte detaylar. Uzun süredir Al Nassr'dan ayrılmayı düşünen Anderson Talisca için çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Brezilyalı yıldızın yeni durağı belli oldu. Bu doğrultuda Anderson Talisca'nın Beşiktaş'a geri döneceği kaydedildi. Flash gelişme ise son dakika olarak duyuruldu. 2021 yılında Al Nassr'a transfer olan Anderson Talisca, Suudi Arabistan'dan ayrılma kararı aldı. Akşamın Brezilya basınından derlediği habere göre, 30 yaşındaki yıldız oyuncu sezon sonunda Suudi Arabistan'dan ayrılacak. Sezon sonu Al Nassr'dan ayrılmaya hazırlanan Anderson Talisca, yeniden Süper Lig'e geri dönecek. 30 yaşındaki Brezilyalı orta saha, transfer için eski takımı Beşiktaş ile görüşecek. Yıldız ismin geri döneceği haberi şimdiden siyah beyazlı taraftarları heyecana soktu. Bu sezon Al Nassr formasıyla 24 resmi maça çıkan Anderson Talisca, bu karşılaşmaların 22'sinde ilk 11'de yer aldı. Toplam 1938 dakika sahada kalan 30 yaşındaki Brezilyalı yıldız, 22 gol ve 4 asistle takımına katkıda bulundu.